Aşağıdaki şekilde uç noktaları A ve D olan bir su bitkisinin durgun OA ve rüzgarlı havadaki OD konumu gösterilmiş. Yani OA ile OD birbirine eşit. Sadece yana yatmış oluyor. Şimdi o zaman çubuğun boyu 5 artı x ise buranın da 5 artı x olması lazım. Dolayısıyla 2 artı x olması gerekiyor OC'nin. Dik üçgende Pisagor kullanırsak x kare artı 12'nin karesi 144 eşittir. 2 artı x'in karesi 2'nin karesi 4 artı 4x artı x kare olacak. X kareler gidince buradan 140 eşittir 4x'ten x'i 35 santim olarak bulmuş oluruz. Cevap E şıkkıdır. Üçgenin ABC kenarları sırasıyla 3, 4, 6 sayılarıyla orantılıdır demiş. ABC kenarlarına ait yükseklikler sırasıyla HA, HB, HC olduğuna göre demiş. Şimdi kenarlarla yükseklikler ters orantılı olduğundan dolayı 3 çarpı HA eşittir 4 çarpı HB eşittir 6 çarpı HC olacaktır. Dolayısıyla bunlar kaçta birleşir? 12'de birleşir. Bu durumda ben HA'ya 4x, HB'ye 3x, HC'ye de 2x dersem bunlar 4, 3, 2 ile orantılı olacaktır. Buradaki üçgenler eşkenar üçgen dediğinden dolayı 60, 60, burası da 60, burası da 60 olduğu için paralellik söz konusu zaten. Şimdi BC 12 ise her bir kenar 12 olması lazım büyük üçgende. Şimdi x dersek, y dersek, paralel kenar oluştuğu için burası x, zaten eşkenar üçgen olduğu için y, burası da y olacak. Şimdi paralel kenarın çevresini soruyor. O da 2x artı 2y, iki parantezinde x artı y. X artı y de zaten büyük üçgenin bir kenarı 12 santim. Dolayısıyla cevap 24 santim olarak bulunmuş olur. Eğer özelliği biliyorsak soru çok basit. Bir iç bir dış açıortay arasındaki açının ölçüsü tepe açısının yarısı. Bu durumda x açısı 50 derecedir. Özelliği bilmiyorsak eğer o zaman şöyle bir şey yapalım. Eşit açılara A ve B diyelim. Üçgende bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamı olduğundan dolayı 25 artı AB olacaktır. B eksi A da nedir? 25'tir. Şimdi ABC üçgenini düşündüğümüz zaman bir dış açı 2B, o da x artı 2A olduğundan dolayı x 2B eksi 2A'dır. Yani 2 tane B eksi A'dır. B eksi A 25 olarak bulmuştuk. Buradan da yine x'in 50 derece olduğunu görmüş oluyorum.
A bir tam sayı olmak üzere bir üçgenin kenar uzunlukları verilmiş. Ardışık tam sayılar olacak şekilde. Şimdi ben 504'ü çarpanlara ayırırsam ardışık 3 sayının çarpımı şeklinde yazabiliyorsam o zaman üçgenin kenar uzunluklarını da bulmuş olurum. 2'ye bölersem 252, 2'ye bölersem 126, 2'ye bölersem 63, 3'e bölersem 21, 3'e bölersem 7, 7'ye bölersem 1. Dikkat ederseniz arkadaşlar şuradan bir 8 geliyor. Buradan bir 9 geliyor. Buradan da 7. 7, 8, 9'muş demek ki üçgenin kenarları. Çevresini sorduğuna göre 7, 8 ve 9'u toplarsak kaç olur? 24 olur. Burada arkadaşlar A'dan tabana bir dik çizersem paralellikten dolayı Thales'ten BE EA'ya eşit olduğu için BD DH'a eşit olacaktır. 2. 14 eksi 2'den burası da 12 yapıyor. Sonra Öklit'ten x'in karesine eşit olacaktır arkadaşlar. Yüksekliğe kadar olan parça 12 ile tamamı. O da 16. Buradan x'i bulmak için her iki tarafın karekökünü aldığımda şimdi içerisi 4 çarpı 3 çarpı 16 olduğundan dolayı 4'ün karekökü 2, 16'nın karekökü 4, içeride 3 kalıyor. Cevap 8 kök 3 olarak bulunmuş olur. Dörtgenin çevresini en büyük yapan x tam sayı değeri kaç birimdir demiş. İki tane üçgen var. Yukarıdaki üçgene göre x 9 eksi 6 ile 9 artı 6 arasında olması lazım. Aşağıdaki üçgene göre 2x 9 eksi 5 ile 9 artı 5 arasında olması lazım. Bu da her bir tarafı 2'ye bölersek x'in 2 ile 7 arasında olduğunu gösterir. Her iki eşitsizlikten x'in 3 ile 7 arasında olduğunu söyleriz. Çünkü alt sınırlardan büyük, üst sınırlardan küçük olanı alıyoruz. Ortak çözüm aralığını bulmak için. Bu durumda x'in alabileceği en büyük tam sayı değeri 6 olacaktır. Burada arkadaşlar üçgenin iç açıları toplamı 180 olduğundan 78 artı 18 96 yapar. Dolayısıyla BAC açısı ne olacaktır? 84 olacaktır. AD'de açıortay olduğu için 84'ü 2'ye bölersek 42 42 diye böler. Şimdi burası da zaten 78 90 12 yapıyor. 42'ye tamamlamak için HAD açısının 30 derece olduğunu görmüş oluyorum. Ve karşımıza 30-60-90 üçgeni çıkıyor. 30-60-90 üçgeninde 30'un karşısındaki dik kenar hipotenüsün yarısı olduğundan dolayı x 2 santim olarak bulunmuş olur. Açıortay üzerindeki bir noktadan kollara çizilen yükseklikler eşit olduğu için DH 6'dır. ABC üçgeninin alanı soruluyor. Burada ABC üçgeni iki tane üçgenden oluşur. Ayrı ayrı gösterirsek sarı üçgenle yeşil üçgenin alanları toplamı bize ABC üçgeninin alanını verir. Şimdi AB'ye C diyelim. BC'ye de A diyelim. C çarpı 6 bölü 2 sarı üçgenin alanıdır. A çarpı 6 bölü 2 de yeşil üçgenin alanıdır. Bu da 6 bölü 2 3 olduğu için 3 parantezinde A artı C demektir. A artı C'nin de 28 olduğunu verdiğinden dolayı 28 ile 3'ü çarparsak kaç olur? 84 santimetre kare olur. DBC ikizkenar üçgense tabana dik çizdiğim zaman iki eşit parçaya bölmesi lazım. A bölü 2, A bölü 2. O zaman burası da A bölü 2 olacaktır. Çünkü 45 45 90 üçgeni söz konusu. Eşkenar üçgenin alanı A kare kök 3 bölü 4. DBC üçgenin alanında A çarpı A bölü 2 bölü 2. Yani A kare bölü 4 oluyor. O da 16 parantezinde kök 3 eksi 1'miş. Şimdi burada bakın A kare parantezini aldığım zaman veya A kare bölü 4 parantezini aldığım zaman kök 3 eksi 1. Sağ taraftaki kök 3 eksi 1 ile sadeleştirildi. Buradan A kare eşittir 4 çarpı 16'dan A'yı 8 olarak buluruz. Eğer iki üçgende ikişer açı eşitse bu iki üçgen benzer diyebiliriz açı açı benzerliğinden. Şimdi ben bu açıya alfa dersem, bunun bütünlerine beta dersem, burası alfa, burası da ne olacak? Beta olacak. Bakın betalar ortak. Ters açılardan buradaki açılara da alfa diyelim. Alfalar ortak. Şurada teta olacaktır artık. Açılar eş olduğu için üçgenler benzerdir. Aynı açının karşısındaki kenarlar da eşit olduğundan dolayı benzerlik oranı 1 ve bu üçgenlere eş üçgenler deriz. Dolayısıyla teta'nın karşısında 3x artı 1 varsa diğer üçgendeki teta'nın karşısında 2x artı 5'e eşit olması lazım. Buradan da x'i 4 olarak buluyoruz. OD uzunluğu x gördüğümüz yere 4 yazarsak 12 artı 1'den 13 olacaktır.
ABCD dikdörtgen dediğinden dolayı paralellik söz konusu. Thales'ten 1'e 3 oranı varsa burada da 1'e 3 oranı olması lazım. Yine Thales'ten burada 1'e 3 oranı varsa burada da 1'e 3 oranı olması gerekiyor. Şimdi ne yapalım? A ile C'yi birleştirelim. Buradaki alana S1 dedik. 1'e 3 oranı olduğundan dolayı burası 3S1 olacak. Dikdörtgende köşegen iki eşit alana böldüğü için burası da 3S1. 1'e 3S1 ise 3'e 9S1 oluyor. Dolayısıyla S2 dediğimiz alan 6S1. S1 artı S3 de kaç oluyor? 9S1. Buradan 6 bölü 10 yani 3 bölü 5 olarak buluyoruz istenen oranı. Bir 30 60 90 dik üçgeni var. Bunun alanı verilmiş. Hipotenüsüne 2A dersek 30'un karşısı A, 60'ın karşısı A kök 3 olmalı. Dik üçgenin alanı dik kenarlar çarpımının yarısı, o da 2 kök 3 ise buradan kök 3'ler sadeleşip içler dışlar çarpımı yaparsak A kare 4 ve A'yı 2 olarak buluruz. Dolayısıyla kenarlar 4, 2 ve 2 kök 3 olacaktır. Buradan 6 artı 2 kök 3 çevredir. 2 parantezini alırsam 3 artı kök 3 olacaktır. Cevap E şıkkıdır. DC'nin açıortay olduğunu söylüyor. Dolayısıyla açıortay üzerindeki bir noktadan kollara çizilen yükseklikler eşit olduğundan dolayı DH uzunluğu da 3 olacaktır. Üçgenin tabanı 8, yüksekliği de 3 olduğundan taban çarpı yükseklik bölü 2 alanını verir. Dolayısıyla buradan cevap 12 santimetre kare olarak bulunmuş olur. ABC eşkenar üçgen demiş. Paralellik var. Yöndeş açılardan buraları da 60 olacağından dolayı ADE de bir eşkenar üçgen olacaktır. Eşkenar üçgende kenar ortay hem yükseklik hem açı ortaydır. O zaman bizden istenen taralı alan 30 60 90 üçgenidir. BC'ye 6 demiş. Bir de oran var. BD'ye M dersem AD 2M olması nedeniyle 3M 6'dan M'yi 4 olarak buluyoruz. Dolayısıyla 4, 2, DF uzunluğunda 2 kök 3 olacak. Dik üçgenin alanı dik kenarlar çarpımının yarısı olması nedeniyle bizden istenen taralı alan 2 kök 3 santimetre kare olarak bulunmuş olur.
Temel benzerlikten x'in 2x artı 7'ye oranı benzerlik oranı olacaktır. O da 6'nın 15'e oranına eşittir. 3'e böldük 2, 3'e böldük 5. Çarpazlama çarpımlar eşit. Buradan 4x artı 14 oluyor. X'i 14 olarak buluyoruz. ABD 2x artı 7 olduğuna göre 2 çarpı 14 28 artı 7'den 35 olarak elde etmiş oluruz. Burada da arkadaşlar paralellik olduğu için pratik yöntemden S, 3S, 5S dediğimizde GDEF'nin alanı 3S, BCDG'nin alanı da 5S olduğu için oran 3 bölü 5 olacaktır. Şimdi bunun nereden geldiğini isterseniz gösterelim. Benzerlikten geliyor. Bakın 1'e 2 oranı var. Alanlar oranı benzerlik oranının karesi olduğundan dolayı alanlar oranı 1 bölü 4 olacak. Dolayısıyla ben buraya S dersem tamamının 4S olması için buraya 3S kalıyor. Sonra benzerlik oranı 2 bölü 3. 2 bölü 3'ün karesini aldığım zaman 4 bölü 9. O zaman zaten burası 4S. Tamamının 9S olması için buraya 5S kalıyor. Dolayısıyla uzunluklar eşit olduğu zaman S, 3S, 5S, 7S şeklinde ardışık tek sayılar olacak şekilde orantılı oluyor alanlar.